Merhaba sevgili Dayı Comics takipçileri. Evet, yine bir çizgi roman listesiyle daha beraberiz ve 2022'nin Ocak ayında hangi firma hangi çizgi romanları çıkartmış, şimdi bunlara bakacağız. 2022'nin Ocak ayında bizi ilk olarak İthaki karşılıyor arkadaşlar. İthaki'den Swamp Thing efsanesinin ikinci cildi çıkmış fakat bayağı da yüksek bir fiyatla çıkmış. Artık İthaki bir ara %50 indirim yaparsa bu çizgi romanları almak lazım. Ve arkasından hemen Alfa'ya geçiyoruz. Alfa bu ay iki tane çizgi roman çıkartmış. Bunlar Howard P. Lovecraft ile Philip K. Dick. Biliyorsunuz bu iki kişi önemli yazarlar. Lovecraft ünlü bir korku yazarı, Philip K. Dick ise ünlü bir bilim kurgu yazarı. Bunların hayatlarıyla ilgili iki tane çizgi roman çıkmış. Bence kaçırmayın derim. Ve geldik Epsilon'a. Epsilon da enteresan bir biçimde Minecraft'ı çıkartmış arkadaşlar. Biliyorsunuz Epsilon oyunların çizgi romanlarını ya da dizilerin çizgi romanlarını çıkartma konusunda usta bir yayın evi. Şimdi de dünyanın en çok oynanan oyunlarından Minecraft'ın çizgi romanını çıkartmış. Fiyatı biraz pahalı olsa da Minecraft oyununu sevenler kaçırmasın derim. Ve geldik Marmara'ya. Marmara tabii ki yine ne Örümcek Adam basmış, ne X-Men basmış, ne Thor basmış, ne de Hulk basmış. Ne basmış? Marvel Action Comics'in Avengers 4. ve 5. cildini. Ayrıca yine Marvel Action Comics'ten Spider-Man'in 4. ve 5. cildini basmış. Biliyorsunuz bu çizgi romanlar biraz daha küçüklere hitap ediyor ve son derece de ucuz çizgi romanlar. Çünkü fasikül olarak basılıyorlar. Almak isteyenler kaçırmasın. Biz yine kırmızı sırtlı örümcek adamları beklemeye devam edelim. Ve geldik şimdi bağımsızcı Kara Karga'ya. Kara Karga Ocak ayında Kendine İyi Bak adlı bir çizgi roman çıkartmış. Yine bağımsızcılar kaçırmasın. Arkasından Yapı Kredi'ye geliyoruz. Yapı Kredi en çok sevilen klasiklerden olan Moby Dick'in çizgi romanını çıkartmış. Moby Dick'in daha önce de çıkan başka yayın evlerinden çıkan çizgi romanları vardı zaten. Bu bildiğim kadarıyla Fransızların yaptığı bir edisyon. Fiyatı son derece uygun, bence kaçırmayın. Ve arkasından her ay düzenli olarak Julia basan Milos'a geldik. Milos Kitabevi yine Julia'yı basmış ve demiş ki alın size Julia 79. kitap. Hadi bakayım, Julia severler kaçırmasın.
Ve geldik şimdi fümetticilerin cenneti olan Lal Kitap Evi'ne. Lal Kitap Evi Dalian Dog 79, Martin Mistere 206, Zagor 235, Zagor Darkwood Novels 6 ve Zagor Klasik Maceralar 122 basmış arkadaşlar. Fiyat olarak baktığımda Zagor Klasik Maceraları siz gençlere önermiyorum çünkü fiyat olarak yüksek. Normaldir çünkü 384 sayfa ve sınırlı olarak basılıyor. Fakat diğer çizgi romanlar 20 lirayla 36 lira arasında değişiyor. Yani biraz para biriktirip çok rahat alabilirsiniz. Hazır zaten piyasadaki Marvel ve DC'ler aşırı yüksekken bence yavaştan fümettiye geçin derim. Yani sonuçta gençler manga da bir yere kadar, yani ucuz diye manga falan alıyorsunuz ama elle tutulur manga sayısı kaç tane? Onların da çoğu zaten çift kitap olarak basılıyor ve bayağı yüksek yani fiyat olarak. Ve geldik Desen Yayın Evi'ne. Desen Yayın Evi çok meşhur mangalardan olan Yalın Ayak Gen'e devam ediyor. Ve Yalın Ayak Gen'in 10. cildini basmış. Bildiğim kadarıyla Yalın Ayak Gen bununla ya bitiyor ya da artık çok az kaldı. Yani hani böyle 2-3 kitap sonra falan bitecek yani. Ben öyle hatırlıyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Ve arkadaşlar Yalın Ayak Gen'le mangalara giriş yapmış olduk. Şimdi ilk olarak Satori Yayınlarından Sessizliğin Sesi'nin 6. cildi çıkmış. Bang çizgi bu ay coşmuş. 3 tane birden çıkartmış arkadaşlar. Gangsta 4, Orange 2 ve Ragnarok Valkürleri 1. cilt. Tabi diğerleri bu kadar çok manga basarken İthaki durur mu? İthaki de yeni aldığı mangalardan Satürn Evleri'nin 2. cildini basmış arkadaşlar. Gerekli şeyler Eşsiz Beşizler 4, Gençlik Yolculuğu 10, Lis Keser 4, Kahramanlık Akademim 18, Kuroko'nun Basketbolu 11, Tokyo Ghoul R 16 ve Vaat Edilmiş Yok Yer'in 7. cildini basmış. Maşallah diyoruz. Tam 7 tane manga basmış bu ay. Tabi böyle 6 ayda 8 ayda bir manga cildi biterse adamlar çatır çatır manga basar. Ne Avengers basar, ne Wolverine basar, ne başka bir şey basar. Yani tabi bu kadar manga basıyor ama yani bakıyorum şimdi bunların arasından hangisi elle tutulur? O da bir soru işareti. Yani manga da ilerleştikçe iyice böyle seri üretim, fabrikasyon üretim işlere dönmeye başladı yani. Tamam, iyi bulursunuz, kötü bulursunuz bilmem ne ama sonuçta Attack on Titan gibi yani insanı böyle merak ettirecek gerçekten enteresan işler pek çıkmıyor. Genelde aynı. Yok o şeytanmış, yok bu melekmiş, yok işte ellerinde özel kılıçlar olmuş, o onun düşmanıymış, bu bunun düşmanıymış. Haydi millet birbirini çat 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 çut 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 kessin falan mantığıyla sürekli bir dövüşler, sürekli bir coşmalar falan. Yok işte o görmediği hayaletleri mayaletleri görüyormuş da bilmem neleri görüyormuş da falan filan. Hep bana aynı şeyler geliyor yani bu son dönemde çıkan mangalarda pek bir numara yok gibi geliyor. Attack on Titan'da wow falan değil yani. Mesela ben şimdi Berserk okuyorum. Yani Berserk'in yanında hiçbir numarası yok.
Attack on Titan'ın ki zaten onu da mangadan takip etmiyorum. Ben animesinden takip ediyorum. Ha, çizimleri güzel. Aynı zamanda bol aksiyonlu. Tereyağı gibi akıyor ama yani böyle birbirinin aynısı şey çok geliyor bana mangalar artık. Yani hatta bu animeler falan da hep aynı şeyler üstünden. Hep böyle bir doğaüstü olaylar falan. İşte bir grup çocuk elde şeyler, kılıçlar, büyüler bilmemler bunlarla falan kapışıyorlar. Yani hani şöyle 90'lardaki gibi özellikle o zamanın hem anime serileri hem de anime filmleri gibi böyle sağlam eserler falan da pek çıkmıyor yani. Onun biraz devamı 80'ler 90'lardan sonra 2000'lerde vardı. 3'ler 2005'lerde falan böyle bayağı sağlam işler vardı. İşte Basiliskler falan gelmişti o dönemler. Ama bu Naruto, Bleach işleri falan hepten değiştirdi. Hani One Piece tamam. One Piece çok eski olarak başlamış. O öyle bir tane olur yani. Bir tane iki tane olur ama maşallah yani o One Piece, Bleach ve Naruto'nun açtığı yol pek hayırlı bir yol olmadı diye düşünüyorum. Bilmem siz ne düşünürsünüz. Neyse arkadaşlar, biz bunları bırakalım ve Paydos Yayıncılığın çıkardığı Ümit Kaptan 11. cilde bakalım. Fiyatı gayet uygun. Ümit Kaptan'ı bence alın. Niye alın? Hem Türk çizgi romanı arkadaşlar. Ayrıca çok da düzenli çıkan bir eser. Fiyatları uygun ve bildiğim kadarıyla da yani en son baktığımda bütün ciltleri hala satıştaydı. O yüzden bence bir deneyin derim. En azından ilk bir iki kitabını falan alın, okuyun. Hoşunuza giderse devam edersiniz. Ve yine bir Türk çizgi romanı daha çıkmış arkadaşlar bu ay. Kane Tren Soygunu. Arkadaşlar bu sıvama sert kapak olarak çıktı. Fiyatı o yüzden biraz pahalı. Kane Tren Soygunu'nun yazarı ve çizeri ünlü illüstratör ve grafiker Celal Kandemiroğlu. Maalesef ki kendisini bu ay yani Mart ayı içerisinde kaybettik. Ben Celal Usta'nın son eserini almayı düşünüyorum arkadaşlar. Artık kendisi maalesef daha çizemeyecek yeni eserler. Allah rahmet eylesin. Üzgünüm yani bu konuda. Bir ustayı daha kaybettik. Ve geldik Ocak ayının son çizgi romanına. Meşhur Çapa dergisi vardır. Çapa dergisi 23. sayısını çıkartmış arkadaşlar. 32 sayfa ve fiyatı çok uygun, 20 TL. Yıldıray Çınar gibi ustaların çıktığı Çapa'nın 23. sayısını bence kaçırmayın, alın derim. Yani fiyat da aşırı uygun. Evet sevgili Dayı Comics takipçileri, Ocak 2022 çizgi roman listesinde böylelikle bitirmiş olduk. Kaldı Şubat ayı çizgi roman listesi. Onu da en kısa sürede hazırlayıp yayınlayacağım. Böylelikle artık günceli yakalamış olacağız arkadaşlar. Ve tabii ki son olarak her zamanki klasik sözlerimi söylüyorum.
Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, alta yorum yazmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimler için çana tıklamayı ve son olarak da çevrenizdeki çizgi romancı arkadaşlara kanalımı önermeyi unutmayın diyorum. Benden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.